Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün bir PUBG videosuyla daha karşınızda değil. <laughs> Şaka şaka karşınızdayız. Arkadaşlar bu arada maalesef Edgar'ımı arkadaşım yüzünden değil. Kaça düşürdüm? 940'a düşürdüm. Ne güzel 970'ti.
Tek kasmak daha iyi bu arada.
Evet işte. Senin yüzünden hepsi. Evet.
Ya kanka ben ne yapayım? Random var.
Neyse arkadaşlar. Bu arada soru işaretler geliyor artık bize. Çünkü biz çok havalı çocuklarız. Havalı çocuklara kimler gelir biliyor musunuz? Havalı çocuklar Şimdi ne oynayalım, ne oynayalım, ne... Allah! Ne oluyor lan? Neyse.
Spike'ı 695'e düşürdüm ya. Suyu 1007'den 1000'e düşürdüm.
Ne? Bir şey mi oğlum? Yine de 1000.
Lily'yi 1070'ten 1000'e düşürdüm.
Yine de 1000.
Sevmiyorum. Bu maç birinciyim.
Kendimden emin.
Eminim.
Ah!
İyiyse bak bir kişi öldüreceğim şimdi. Neredesin lan? Gel buraya.
Oğlum çünkü bunlar çok kolay. Çünkü bunlar çok kolay.
Bak bir.
Bak kim bana sıktı lan?
<laughs>
Sen mi sıktın? Ben senin nereye gideceğini bilmez miyim şimdi? Bakayım hemen. Evet biliyorum. Tamam mı?
Nereye?
Şuraya. Çok iyi biliyorum. O nerede şu anlık? Orada. Tam.
Bu maç %100 birinciyim.
Dandini dandini da no. Oğlum şu çok fazla gözüm aldı lan.
Oo, sen benim şeyimi mi kırıyorsun?
Oha yeri değişiyor. Harbi lan yeri değiş. Tabii ki de şuraya gideceğiz. Tam.
Bak kırma kırma.
Bam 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 bam.
Oğlum kırma lan.
Bu bana bir şey hatırlattı.
Ha, dislike.
Bu bana bir şey hatırlattı Ali. Vurma lan. Vurma oğlum. Neden vuruyorsun?
E.
Mücadeleci Colt geldi. Kötü birisi.
O. Emin misin?
Ben de mücadeleci Colt. Ay, ölüyorum, ölüyorum. Ah, ah. Abi dur. Abi dur. 102 canım kaldı.
Kaç canı?
102.
Şu an sana ben Edgar'la bir tane vursam tek de ölürsün. Ya arkadaşlar yetişemedik görüyorsunuz.
Ya ne oldu biliyor musun?
Ne oldu?
Benim mücadeleci koltuğum vardı. Euro biliyorsun değil mi? Euro ile satıldı.
He.
Bak lan!
Evet biliyorum hadi.
Annem gitti o hesabı sildi.
Neden?
Ne?
Neden?
Çok oyun oynuyorum diye. Ben de dedim anne o oyuna para yatırmıştım dedim.
Ondan sonra sen ne dedi?
Anne pişman oldu. Abi dur. Abi ya şu bak. Bak yapma işte yapma.
Sinir. Yapma işte yapma. Sinir.
Mücadeleci kol nerede derken baykuş yeri. Tamam ya baykuş yeri bir şey değil. TTM mi?
Gerçek değildir.
Mücadeleci koltuğu olan adı aha.
Kanka TTM gerçek değildir.
Eyvah. Değildir. Çünkü öldürmek üzereyim. Değil.
Çünkü öldürdün.
Evet.
Ha ben havada vurdum bayağı bir.
Hadi bakalım.
Öldüremedim ya.
Bunun koltuğu 700.
Orada. Arkadaşlar burada.
55.000 kupaymış iyi.
Öldürdüm.
55.000 kupa. Ama değil.
Yat aşağı. <gasps> Gizli oha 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 oha.
Ne oldu oğlum?
Onu nasıl buldu lan?
Neyi nasıl buldum?
Lütfen öldürme.
Ne buldum?
Gizli anahtar odası. Adam gizli oda anahtarını buldu adam.
Kim?
Öldürdüğüm adam. Ondan ne çıkıyor sen biliyor musun?
Ne?
Bir tane keskin nişancı. Ama bildiğim böyle droplardan çıkan bir tane keskin nişancı.
AVM falan mı?
Hayır. Derken dur bakalım ben direkt bir gideyim oraya.
10. oldum.
Şey dünya 1'e dünya 1 diyorum. Dünya 1'e sakın kesinlikle kasamam.
Yok.
Yerel 1'e kasayım mı? 1106 kupa.
Kasarsın ki herhalde biri.
Canım istemiyor ama.
<laughs>
Üşengeç. Sonra kupa düşüyorum. Bir daha kasamıyorum.
Bana da Edgar'da olan gibi. Aga ben Edgar'ımı neden oynadım ki?
Artık ben şey yapacağım. 30 bine doğru kasıyorum düşük kupalarla. Kasar mıyım sence?
Kasarsın oğlum.
28.
Ama düşük kupalarla.
Herhalde.
Bak gizli oda anahtarı. Bak şimdi buradan ne çıkacak iyi izle.
Gitmek zorunda mıydım?
Evet kanka. Sen içinden ne çıktığını bilmiyorsun herhalde.
Yok, bilmiyorum.
Gel göstereyim işte.
Ya bak İvi, yürü git ya. İvi aldım. İvi dur. İvi dur. Tamam aldım İvi'yi. Edgar Yılmaz. Oto bastım ultiyi yanlışlıkla.
Bak bak buradan ne çıkıyor şimdi bak. Bak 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 bak. Bak.
Ne çıktı?
Bak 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 bak.
Ha.
Bak.
AMR mi o? Ne o?
Hayır.
Tarayan bir tane şey işte.
Hayır. DCR. Uzakçı bu.
Oo. Bunlar bana drop'tan bir kere bile çıktıysa. Şey bu çıktı sadece bana.
Bu mu?
Evet. Şu çıkmadı hiçbir zaman.
O çıkmaz oğlum. Onun çıkması zor.
Çok güzel. Aa, avuk alsana ya.
Avuk alacağım.
Ne?
Evet. Çünkü mermileri aynıydı.
Of. Ama şey tabii ki de daha iyi.
Bak bak bu keskin nişancı sen biliyor musun?
Sık bakayım bir tane.
Bak bak.
Bir daha yap.
Bak izle. Çok iyi bu. Çok seviyorum ben.
Ben bir daha abone oynarsam var ya. Zaten çok kötü oynuyorum iyi. Çok da yavaş gidiyor.
Ali kanka.
Bak sen nereye bas? Aa!
Ali şimdi çana gidip ne yapacağım biliyor musun? P90 alacağım kendime.
Aa, dur kaç kaç kaç.
Ali şimdi çana gidip kendime P90 alacağım.
Aa.
Çok güzel olacak. Sinir.
Abi ölmüyor ya, ben bir daha abone oynamayacağım.
<laughs> Ah! Allah.
Grom zaten hiç oynamam.
Niye?
Sinirim zaten ona.
Niye?
Heh, Clancy iyidir.
Clancy he. Clancy yakında. O ya neden böyle oldu?
Ne dedi?
Oh!
Ne dedi?
Neden öyle oldu dedim de ben doktor aldım. Çok mutluyum. Bismillah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
İyi bari şey var.
Allah.
Şey var bende şu anda.
Şey.
Ya Clancy'nin şeyi.
Shade. Neyi?
Şöyle hemen. Tamam. Tamam. Bekle.
Arkadaşlar çok iyi sürüyorum arabayı.
Bekle. Neyse tam vuracaktım.
<laughs> O sıralık kırılınca anne. Dım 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 dım. Arkadaşlar burada hiç çarpmadan gidiyorum. Oh. Arkadaşlar ne yapıyorum ben? Arabanın benzini bitti. Buggy görmüştüm ben burada.
<laughs> Şimdi bir daha göremeyecek.
Hay.
Buggy'yi gördüğüm yerde alırım.
Diye.
Çok güzel. Ama Muaz daha iyi. Evet.
Oğuz turuncu olan değil mi?
Yo. Jeep olan.
Hangisi? He Oğuz en kötüsü oğlum.
Kanka en hızlı giden o.
Ama en kötüsü.
Bana en hızlı giden önemlidir. Rakiplerden kaçarken daha iyi.
En hızlısı da değil ki. En hızlısı Buggy.
En hızlısı. Hayır.
Hayır Buggy.
Buggy değilmiş.
Buggy. Nereden biliyorsun? Nereden öğrendin bunu?
Uaz'a bak daha da fazla basıyor.
Tamam nereden öğrendin bunu?
Kendin bakıyorsun.
Emin misin kanka?
Evet.
Değil bu arada.
Tamam bakarsın.
Ben tabii ki de şunu alacağım hemen. Şimdi tekrar o yargılarımı dağıtıyorum. Şöyle ilk önce bir kez çarptık.
Abi ben buna boşuna mı bastım?
Şimdi gidiyoruz.
Kaç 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 geliyor. Gelme. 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 Acımayacağım lan. Gel lan. Gel.
<laughs> İlk önce gelme. Gelme. Gel lan. Acımayacağım.
Git üstüne atladı.
<laughs> Oha.
11 yüklü.
Öldün mü?
Evet. Yok kazandım.
Helal.
Ultim olsaydı kazandım.
Bir maç başına bir tane
Çana geldim. Şimdi kendime P90 da alacağım.
Çıkmaz.
Çıkacak. İlla çıkacak.
Ben çıkmaz yok.
Kanka illa çıkacak.
Almışlar ki.
Hayır. Bütün çanlardan çıkıyor.
Ben çıkmaz diyorum.
Kanka.
Bilmiyorum hocam.
Çıkması zorunlu.
Zorunlu.
Evet.
Zorunlu.
Evet.
İlla ki çıkacak.
Evet. İddiasına var mısın?
Öl lan. Öl. Eyvah Lili. Ay, Lili git. Git kış.
Kış. Kovma taktiği. Kış. <laughs> Welcome to Brawl Stars. Dandini dandini sana danalarıma girmemiş bostana.
Çıkmadı.
Oğlum daha oluyor. Neyin kafasını yaşıyorsun sen, daha oluyor. Dandini dandini sana danalara girmiş bostana. Kopostancı danayı yemesin lahanayı.
Yine Meysi. En sevdiğim.
En sevdiğim.
Keşke Balli olsaydı. Dur. Üç mermim de sen. Gel lan gel gel ağla.
Korku.
Cihan Berber mi?
Ne?
Cihan Berber adamın ismi. Çok iyisin. Eyvah. Of, 2000 oldu. Ya git. Ya Maisie'nin mermisi sonradan hızlanıyor ya. Çok kötü oluyor ya.
Lan. Adam sandım bir anlık pandayı. Pandayı adam Vurabiliyor.
Adam seni orada vurabiliyor mu? Ve sen vuramıyorsun.
Evet. İşte pandaya adam binmiş sandım var ya. Çok korktum.
Hoş. Git.
Ya benim bu üstlerime ne oluyor? Aha bak, aha bak sandık. Bak al sana sandık. İzle şimdi bak neler çıkıyor. 8x AVM P90.
AVM'yi alırdım. <laughs>
Çok zor. Ya.
Kan çıkan. Kan Çıkan şey var ya.
Gidiyorum.
Gel hadi hadi. Allah Maisie dur. Maisie. Maisie. Aha ultimle geberttim. Agla. Ya git sen de ya. Aa bu sudan.
Bak ne oldu?
Olsa gidiyorum.
Ali ne oldu?
Olsa gidiyor.
Ali ne oldu?
Nasıl öldüm?
Ne oldu Ali?
Keşke. Ha iyi.
<laughs> İyi.
Bana çıkan AVM kostümü. Dırıt dıt dıt dıt. Abi nasıl çıktı o bana ya?
Bende o kadar şans yok. <laughs> Nasıl çıktı lan?
Neyse nereye gidelim arkadaşlar?
Legendary.
Tabii ki şu köprüden geçelim. Arkadaşlar bu size gelsin. Tum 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 tum. Şu da size gelsin. Aa, şimdi drop'a gidiyorum Ali. <laughs>
Dur dur dur. 2x daha hızlı.
Kanka. Kanka. Kanka.
Koş git.
Kanka.
Ben gidiyorum ben.
Kanka.
Ha.
Şimdi drop'a gidiyorum.
Hop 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 hop. Ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor?
P90 çıkarsa ne mutlu bana.
Hop sakin.
Arkadaşlar.
Sakin.
Arkadaşlar. Neler yapıyorum ben?
Gel lan gel de.
Neler yapıyorum ben?
Ben sana bir ultimi harcayayım derken.
Drop'a da geldim maşallah. Ya ben bunun için mi geldim?
Evet.
Ne verdiğine bak ya.
Sen bu maç win alabilirsin.
Alamayabilirim ama.
Mez oynayacağım. Kaan Poco'yu hala kostümü alamadın mı?
Dur Eka.
Desperado Poco'yu alamadın mı?
Yok.
Pis Poco falan alma.
Poco zaten kötü. O ara indirimdeydi diye böyle anlık bir şaşırdım. Ama çok iyi indirimdeydi kanka.
Kanka olabilir ama alma hiçbir zaman. Ben çok kötü bir kostüm.
Panda.
En iyisi Desperado. Veya şey böyle ata biniyor bir tane Poco'nun kostümü.
Arabada aldım adamı. Allah, pandada aldım adamı.
Oo, selam.
Mugo ben kelebek.
Ya Maisie'nin mermisi sonradan hızlanıyor ya.
Kardeşim yumruk atmak zorundayım.
Çok iyi. Maisie'nin mermisi sonradan şey olduğu için bekle Mike. Mike'ın ultisiyle ben de öldüm.
<laughs> Bekle Mike. Mike'ın ultisiyle ben de öldüm. Ben hemen şuradan bir çıkayım. Ali hatırlıyor musun eskiden buraya ne kadar adam geliyordu. Ah, ah, adam. Adam vallahi adam. Cidden adam.
Arabalarını patlat git.
Hayır adam gördüm.
Abi çok iyi vuruyor. Maisie çok iyi. Ama işte şey.
Var mı sende Maisie?
Var.
Bak şimdi.
Aha. Abi tam geleceğim yeri ya. Bu ne? Aa! Hop oğlum git git.
Şimdi ben tam bir baba pro oynayış yapacağım. Dostum.
Dostum. Arkadaşlar size Brawl Stars'la alakalı bir soru soracağım, bir de PUBG ile. Şimdi. Şu anlık Brawl Stars'ta en yüksek kupası olan kişi kimdir?
Hop hop hop. Aktifte mi yoksa şey tüm zamanlar mı?
Aktif.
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 Tamam, çok kolay. Herkes bilir ki. Aktif şey şimdiki sezon.
Evet biliyorum.
Tamam. Herkes bilir ki.
Çok kolay. Yorumlara yazın. Şurada bir hareket etmese lütfen.
PUBG ile olan sorun ne?
PUBG ile olan sorum ne biliyor musunuz?
Size bir şey söyleyeyim.
Oh, nasıl ölmedi o? Arkadaşlar size bir şey söyleyecekmiş arkadaşım.
Tabii ki de ayrı adaya bunu unutmayın.
P90 mermisi lütfen.
Ya artık Search beni rahat bırak. Gördün mü? Ultimi kullandırttırdı. Bekle. El Primo sen de ulti kasayım bana. Ne yapayım? Kasamayacağım. Ne oldu? Korkak. Ördek. Ordak seni. Ya biriniz bana ulti versin. Gel.
Şöyle bir Allah'a bir.
Oha. Aa çok kötü.
Ha ha ha.
Efsane mi lan?
Oha. Ben basayım mı?
Vas.
Bismillah. Kötü bir şey çıkartacağım ama.
Maskot derin ne ya?
Beni arayan olmadı mı?
Olmadı.
Emin misin?
Eminim.
Evet aramadılar.
Bir bakabilir miyim?
Anne git.
Bakabilir miyim?
Ya yok işte yok.
Bakacağım.
Al.
Bakacağım, bakacağım. Artık yapma, yapma, artık
Yok.
Allah.
yapma. Yapma, artık yapma. Sonra bana. Dün dün dün. Yapayım.
Cidden korkuyorum. Yapma. Tamam hadi.
Yarım saatin doluyor Ali bak.
Ha bana ne?
Ali.
Bu çok kaşınıyor ya.
Bırak mı neden?
Abi. Ya engelini işliyor. Trip falan atıyor. Umurumda değil. Trip atmadan konuşsun.
Arkadaşlar şimdi havai fişek arıyoruz burada.
Bir de.
Piu. Ya 100 mermim kaldı. Çok korkuyorum. Bu maçın sonuyla o ne?
Abi nerede unutuyor ya?
6x mi o? 3x mi o? 3x herhalde o. 2x evet. Ay yapım. Baksana pandam ne yapıyor? Kanka. Nereye? Gucci. Aha.
Ya yazma artık ya, bıktım.
Aa, drop bıraktı. Vallahi drop bıraktı. Koş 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 koş, drop'a uç. Pandacık drop'a uç, tamam mı? Sen sadece drop'a uç. Ben seni çok seviyorum. Ama kanka arabalara göre en sevmeye bakarsak.
Tamam.
Arkadaşlar hemen şu drop'a gidelim. Çünkü ben P90 mermisi lazım. Lan!
Birisi mi katıldı kulübe?
Ağır çekimi aldı. O ağır çekimi.
Carlos. 66 bin kulübe katıldı lan kulübe.
Oha.
Başkan yardımcısı hediye. Bir kere daha ettiriyorum onu.
Kanka. Sırf 1 milyonsunuz diye yaptı bu arada, biliyorsun değil mi?
Başkan yardımcısı yaptım. Hediye başkan yardımcısı. Hediye başkan yardımcısı.
Keşke ben de katılabilsem sizin gruba.
Hediye başkan yardımcısı.
Keşke ben de katılabilsem sizin gruba. Arkadaşlar onların Brawl Stars kulübü 1 milyon. Şimdi 66 binlik adam katıldı. Göster bakayım.
Carlos geldi hadi.
Juan Carlos.
Carlos, Carlos bir şey değil.
Ne yaptı? Ne dedi sana?
Bekle ben hemen o zaman bunu.
Sana teşekkür mü etti?
Aha, başkan yardımcılığı verdim ya.
Göster bakayım sonra.
Bekle ben hemen şunu arkadaş isteği atayım. Arkadaşlarım kabul eder herhalde. Kabul ettim mi?
En yüksek oyuncusu kaç kupa? En yüksek oyuncusu kaç kupa?
Bakayım. 1000.
2, 1002. Oha.
Fazla bir kupası var.
Adam iyiymiş ha.
Oğlum arkadaş isteğimi kabul et lan. Heh, kabul etti, okey. Bizim kulübü herkesin.
Kaç kupa oldu şimdi sizin kulüp?
Bakayım. Kaç kupa olmuş? 1 milyon 61 bin.
Göster. Oha ya.
Arkadaşlar katılmak isteyen varsa katılsın. Bir kişilik yer kaldı.
Ben de katılamıyorum.
Girme sınırı 35.000, haberiniz olsun. İsim veririm.
İsmi Dark Knight.
D'si büyük, Dark, K'si büyük, Knight, sonunda kuru kafa işareti var. 35.000 kupa üstü varsa katılabilirler. İsterseniz.
Ya ama ben de katılmak istiyorum da. Kanka 2 dakikalık bir 15 bin indirse. 2 dakikalık bir 15 bin indirse.
Hoş geldin kanka. Yazdım.
Acaba P90'ı bırakıp Groza mı alsam?
Seni atarlar ki niye mi?
Niye?
Hani kulübün son kişisi oluyor ya.
Niye atarlar?
Son kişi olanı atıyorlar bizim kulüpte. Tek başkan yardımcılarını atmıyorlar. İyi bari.
Ama Asaf. Asaf'ı da atsınlar.
Asaf başkan yardımcısı.
He.
Ben de başkan yardımcısıyım.
Ya aga bu ne ya? Ben de başkan yardımcısı yapın. Yapsanıza. Olmaz mı?
Oo, iki kişi birden kestim.
Olmaz mı? Bismillahirrahmanirrahim. Maliki yevmiddin.
Oo, kaç kaç kaç. Carlos'a
Arkadaşlar nereden sıktı o? Bak o benim yanıma gelirse var ya.
PUBG oynayan Brawl Stars'çılar var mıdır?
<laughs> Ben.
Senden dışında acaba var mıdır? Ve Colette! Ya! Ultim boşuna gitti. Eşek.
Arkadaşlar.
Selamun aleyküm. Eyvah öldüm çok fena.
Nereden sıktı bu ordu?
Oo.
Bak nereden sıktığını bir görsem var ya.
Yallah lobi.
Adamın ismi mi Yallah Lobi?
Yok. Ben lobiye gönderdim.
Aha.
Aa!
Ne yapıyor lan?
Aa! Adamlar beni çok fena alıyor.
Oğlum adam ne yapıyor? Beni baydı, beni bitirmiyor.
Allah. Al, ağlamayacağım.
Vallahi deli lan bu. Kanka bot bu.
Canım sıkıldı.
Hayır. Ne yaptı biliyor musun? Beni baydı, cam basarak öyle geldi. İyi ki kendimi canlandırmak için vardı. Cidden ya.
Gel gel gel, şey var.
Vitamin bu.
Son 7 kişi.
Carlos kısa zamanda 70 bin kupa gidiyor. 70 bin kupaya gidiyor. İnşallah ayrılmaz.
Dünya şöhreti mi o?
Aa.
Ne şöhreti?
Bakayım. <clears throat> Neydi bu şöhretin ismi ya?
Göster. Güneş şöhreti mi?
Yok yok. Bu. Bilmiyorum ya, unuttum ismini.
Bot. Ya. İki taraftan da sıkıyorlar ya. Aha.
Çok güzel. En düşük kupa şu anlık bizim 27.000, o da Asaf.
Neyse arkadaşlar.
Aa, bir gek bak bu kulübe gelmiş.
Hayır, o bana gelen değil.
Ha.
Hı.
Neyse.
Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Hepinizi çok seviyorum. Kanalımıza like atıp